Ne öğrendi?
İşe yarayabilir.
Organik kimya, fikirler ve uygulamalar 11. baskı. Patlayıcılarla ilgili bir şeyler mi öğrendi? Ha, sonuncu. Yok. Patlayıcı ok üret. Aa. Gelişmiş tuzak. Molotofların etkisini arttırır. Patlayıcı ok iyiymiş. Bence aşağıdır yani. Tamam, yukarı gidiyoruz ama aşağı bakacağım. Belki bir şey olabilir. Aa, aynı yermiş. Onu palaya saklayacağım. Ne hastaneymiş ya. Varamadık mı hala? Gördüm solda. Yani bir dünya yol gittim ya.
Orada olsan iyi olur Nora.
Bence kimse yok. Yine bir şey olacakmış gibi bir his var içimde.
Çok sakin geçiyor. Neymiş o? Hala tuhaf saatlerde silah sesi duyuyorum. Bizim manyak tarikattan koruyacak kimsemiz yok ve LF'nin bizi bulmasını bekleyemeyiz. Üstlerine gidip onları kasamak zorundayız. Kasada birkaç malzeme depolamaya başladım. En iyi Rosa bulmak için dışarı çıkıyorum. En kısa sürede bir plan dönerim, dikkatli ol. Not. Nerede unutuyorum? Şifre 385523. Dur bakayım. 38 55 23. Tamam. Neyin şifresi şimdi bu? Şifreli kasaya atladım mı acaba?
Onu buldunuz mu?
Siktir.
Hay Allah'ım ya.
Isaac bu durumdan
Ha, burası şey bölümü. Arkadan girip sessizce öldürüyor hani. Fragmanda vardı.
Sakın ses çıkarma. Eller yukarı.
Sakin ol. Sakin ol.
Nora'yı tanıyor musun?
Tanıyorum.
Nerede?
Hastanede.
Neresinde?
Üst katları temizliyorlar. Oralardadır.
Vay şerefsize bak. Hak ettin.
Sik.
Gerizekalı.
Neyse, bilgiyi aldık. Oo, güzel. Çok kötü öldü be.
Tekne gitti. İşimiz neredeyse tamamlanmış.
Güzel. Manitam beni şu anda üstte bekliyor.
Dalga mı geçiyorsun? Yine mi Joel'e?
Yukarı çıkmam gerek.
Hey, işi hallediyoruz.
Eminim.
Sanırım hastaneye geldik.
Hiç adil değil.
Diyorum sana, askerle çık. Devriye işlerini çok kolaylaştırıyor.
<laughs> Tabii. Aklımda tutarım.
Evet, hastane burası.
Ha siktir. Skarlar daha da yaklaşıyor gibi.
Umarım bizimkiler o manyakları öldürüyordur.
Hey, herkesin üste çağrılma sebebini öğrendin mi?
Isaac merkezin tamamını almamızı istiyor.
Onlara doğrudan dalacakmışız.
<laughs> Olmaz. Hele ki son olaylardan sonra. Isaac bile o kadar delirmedi.
Ben böyle duydum.
Orada bir şey var. Düşmanlar var! İşte tam orada!
Tamamdır.
Dikkat edin!
Ha siktir!
Oha!
O tarafa doğru gitti. Kaçtı gitti. Peşinden git oğlum.
Orada! Nasıl yavşaklar.
Anlaşıldı. Şurada saklanıyor. İşte burada. Orada. Ay sıçayım.
Yuh ya. Bildiğin ırk geliyor. Yanlış tarafa bakıyor. Eğil hadi, eğil eğil eğil.
Siktir git.
Görebilen var mı aranızda? Burası temiz. Sende durum ne?
Bu Omar!
Neler oluyor?
Ölmüş lan bu! İzni sürün.
Burada. Ay sikeyim.
Nefes aldırmayın.
İndir şunu! Ha, pekala.
Oraya gitmez.
İşte tam orada.
Çok kalabalık ya. Mermi düşmedi mi?
Gören eden yok mu? Hadi millet, nerede bu?
Ortalık temiz. Casey?
Bir kişi dolanıyor. Güzel. Orada arasınlar dursunlar. Olmazsa olmazlar. Alkol, mendil. Eğer varsa kemik içi infüzyon kiti. İkinci katı didik didik etmeyi unutma. Hala. Burayı lootluyorlar ya.
Sen misin Nora?
Müzik dinliyor, duymaz tabi.
Daha fazla nöbetçi olsaydı Abby şu an hücresinde olurdu.
Abby burada ne halt ediyormuş ya?
Aptal değil. Nereye gittiğini bize söyleyeceksin.
Isaac bu konuyu sorduğunda bence neler olduğunu anlatacağım.
Keyfin bilir, benim işim var.
Aa, Nora.
Nora! Onun için ölmeyeceğim dostum.
Sinsice, yılanca giriyoruz abi. Ellie süpersin be. Hadi bakalım. Dur.
Sakın bağırma.
Evet.
Bırak şunları.
Süpersin. Devam.
Beni hatırladın mı?
Nasıl unutabilir ki?
Evet. Hatırladın.
Ne istiyorsun?
Abby buraya gelmişti. Nereye gitti?
Bilmiyorum. Beni vurursan tüm askerler buraya üşüşür.
Yine de ölürsün. Nereye gittiğini söylersen belki yaşarsın.
Arkada bir bıçak var. Arkada bıçak var. Bir şey var arkada.
Seni öldürebilirdik.
Belki de yapmalıydınız. Ya da belki Jackson'dan uzak durmalıydınız. Abby nerede?
Çığlıkları hala kulağında mı?
Ne?
Neyin çığlığı?
Ben her gece duyuyorum. Evet. O küçük sürtük hak etmişti.
Hı?
Orospu çocuğu!
İmdat! Yabancı var! Kimse yok mu lütfen? Bu tarafa!
Nora! Buradan kaçış yok.
Vurun onu!
Dur!
Ne kaçıyor be? Dik lan. Ne? Kaybettik.
Hayır, hayır, hayır. Benimsin.
Bas oraya bas be.
Hadi be.
Silahları yere at!
Hayır, hayır değil. Hayır, hayır, dur, dur lütfen.
Geri çekilin.
İndir silahını.
Buradan kurtulabilirsin, evet ben...
Kapa lan çeneni.
Silahını indir. Eller yukarı.
Geri çekilin.
Kaçacak yerin yok.
Spor var aşağıda.
Bekle. Aşağı inin.
Bana bir şey olmuyor burada.
Öldürün onu.
Maske takın.
Elektrikler ne diye açık?
Önemi yok. Bulun şu kaçağı.
Şşş, takırdayanlar. Nora maske takmıyordu. Ne halt ediyoruz biz?
Umurumda değil. Burayı kurtarıyoruz ve kaçağı gebertiyoruz.
Oo, raflanın orada!
Kaçmasına izin vermeyin.
Takırdayanla uğraşsın onlar.